Bu Taşköprü, hakiki Taşköprü dediğimiz işte gördüğünüz gibi dışı böyle kıpkırmızı, pembemsi, dışı kıpkırmızı. Bunun acılığı da farklıdır, tadı da farklıdır, dişinin rengi de farklıdır. Gerçek Taşköprü sarımsağı dediğimiz budur. Bu benim gerçek Taşköprü sarımsağı. İşimiz sarımsak. Uğraşımız, emeğimiz bu. Ailecek çoluk çocuk tarlada sarımsak topluyoruz, çıkartıyoruz. Dışarıdan gelen Çin sarımsaklarıyla asla kıyaslanamaz bizim Taşköprü sarımsağımız. Dişi kırmızı olur, çok acı olur, sert olur. İçinde özellikle selenyum diye bir madde vardır. Bu başka yörede yoktur, başka illerde yoktur. Bu Taşköprü'ye has bir sarımsaktır. Sene doksan beş, doksan altılarda bizim buradan bir tohum almıştım ben. Gerçek Taşköprü sarımsağı. Ha otuz yıldır hala bu tohum, o tohumumuz hiç değiştirmeden gerçek Taşköprü sarımsağı, ata tohum dediğimiz tohumumuzdur. Ha çok verimli olmayabilir. Atıyorum Çin'den gelen Çin sarımsaklarını dikiyorlar. Bizim bunun iki kalite e, verim alıyorlar. O kadar verim almıyoruz ama gene de bizim gerçek ata tohumumuzu devam, otuz yıldır devam ettiriyoruz. Hiç ben otuz yıldır bu tohumu değiştirmedim. otuz yıldır aynı tohumu dikiyoruz. Ama sonuç olarak kalitemi, gerçek Taşköprü sarımsağı mı, gerçek Taşköprü sarımsağımızın tohumunu devam ettiriyoruz.
Ha? Oo. Of of of. Bunlar daha iriymiş.